Tüm vücudu çalıştıran egzersizler serisinde şimdi burpee yapacağız. Burpee hareketi nedir? Önce buna bir bakalım. Sonra detayları birlikte konuşacağız. Şimdi burpee hareketinde ayaklar mat genişliğinde açık oluyor. Yani omuz genişliğinde açıyoruz. Eğer belimde bir rahatsızlık varsa, belimde bir hassasiyet hissediyorsam dizlerimi hafif bükerek dört adımda plank pozisyonuna geliyoruz. Ve burada önemli olan nokta belimin asla aşağı doğru düşmemesi gerekiyor. Kalçamın çok yukarıda olmaması gerekiyor. Ne yapıyorum? Topukları arkaya ittim. El bileğiyle omuz eklemi eşit ve düz hizada, kalçayı sık ve belindeki nötr pozisyonu korumaya çalış. Belindeki nötr pozisyon demek olabildiğince belinin baskı almaması gerekiyor. Eğer yeni başlayan biriyseniz dört adımda tekrardan ayağa kalkarak bir kere sıçrayabiliriz. Eğer orta seviye bir öğrenciysek, yani bu hareketi daha e, tekrar sayısı fazla ve daha etkisini hissedebileceğim bir pozisyonda yapmak istiyorum diyorsak dizleri bük, dört adımla tekrar planka gel. Neydi bizim için önemli olan nokta? Belin aşağı düşmüyor, kalçan yukarıya doğru kalkmıyor. Düz ve olabildiğince postürünü aynı pozisyonda tutmaya çalışıyorsun. Dizleri bükerek kendini aşağı doğru bırak. Tekrardan ayağa kalk ve yukarıya gel. Bir kere sıçrayabilirsin. Şimdi bu hareketi otuz saniye içerisinde yapabiliriz yeni başlıyorsak eğer. on beş saniye dinlenecek şekilde üç set yapabiliriz. İleriki etaplarda da dediğimiz gibi kırk saniye ve bir dakika olacak şekilde ikinci ve dördüncü haftalardan sonra yapabiliriz.